Merhaba arkadaşlar, bu sefer God's Island oynuyoruz. God's Island nedir? Böyle bir felaket yolluyor, biz de kalmaya çalışıyoruz. Missions geldi. Şimdi seçecek şimdi bize felaket yollayan kişiler. Bu arada seçilmiş. Hadi. Burada şimdi seçilecek kim felaket yollayacak diye izlemek şimdi. Hadi. Ya. Bu çıktı. Bu bize felaket yollayacak. Mumi ne ya? Evet. Hadi 5 saniye içinde yerini alacak. Ya inşallah deprem yollamaz ya. O reset ne ya? Aa, yerini aldı. O şey alıyor. Görünmeyen bir yere beklememiz gerekiyor. Meteor bir şey alıyor. Meteor gibi bir şey. Burayı yollamasın ya. Aha 9 8 7 5 4 3 2 1. Hadi 1 2 saniye. 1 saniye. Tamam, bitti bu felaket. 6 kişi survivor. Meteor seçme. Meteor yollama. Tamam, deprem yollasana bir kere de. Ne bu ya? Ben bunu hiç sevmiyorum ya. Karla bir yerleri böyle pat diye şeyler oluyor. Kar tanesi yuvarlanıyor. Aa, kayının arkasına saklanacağım. Taktik buldum. Aa. Oo! Taktik tuttu. 4, 3, 2, 1. Hadi bunu da kazandım. Bu yere kazanacağım. Hadi. Ne? Slater. Aa, açık bir yere gitmem gerekiyor. Kapalı bir yer. Az kaldı. Canım az kaldı. Öldü. Ya zaten Survivor olamayacaktım ki. Ya zor bu oyun be. Neyse tamam. Bitti oyun. Şimdi oyun. Ha, shop var. Ne alıyorsun buradan? Ne? Sinir. Premium shop. Ya şimdi 5 saniye.
Aa, şey veriyor, şey alıyor işte. Ben de parkur yaparım kardeşim şurada. 18 saniye sonra bu seçilecek kişiler. Parkur yapayım. Bunlar kolay parkurlar. Bana bir şey yapmaz. Düşünce ne oluyor? Düştük, düştük, düştük. Kardeşim. Bu. Tamam hadi. Hadi ben alayım. Lütfen ben seçileyim. 24. Ya çok az kalmıştı. Ben felaket yollayacaktım. Ya çok zor bu oyun işte ya. Ben biliyorum nereye saklanacağımı. Oo. İnşallah deprem yollamaz. Deprem yollar. Deprem en kolay. Çünkü çıkarsın. Asit yolladı. He tamam, asit yollamadı. Ne yolladı? Aa, aa, su yüksek bir yere çıkmam lazım. Çatıya çıkanlar kurtuluyor. Hadi. Çatıya çıkanlar kurtuluyor. Ama ben de kurtuldum. Canım azaldı. Ama canım doldu. Ne geldi? Cover. Aa, asit yağmuru. Oha! Tekte öldüm ya. Millet de kedermiyor. Ya ben niye kapalı bir yerde durmuyorum? Kapalılara şans veriyor. Dışarıdakiler dışarıda olur diyor. Ya asit ne ya? Üf, bu en biraz sıkıcı ya. Oğlum asit yağmur niye yolluyorsunuz? Atlayacağım o odaya. Ha, atmaya bak. 4 kişi Survivor. Hadi ya. Bu sefer de. God kazansın. Felaket. Hop, hop. Beklersek iniyor. Hop hop hop. Beklersek iniyor. Pro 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 pro. Aa, pro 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 diye şu an ağzımı açtım. Hadi snowball gönderdi. <laughs> Ya bu oyun çok zor ya. Ya felakette kalamıyorsun çünkü.
Bu adam kötü ya. Kardeşim niye beni oraya... Ya hayır. Hadi Survivor hadi. Ya şu oyun şu kötü özelliği ölüyorsun kolay kolay. Ya hadi ben seçileyim bir kere de. Ben seçilirsem yandınız. <laughs> Makine çok güzel çünkü. İnternet 7 saniye 6 5 4 3 3 2 1 0. Hadi. Ben bunu seçtim. Hadi. Hadi kim seçilecek? Hadi ben seçilirim inşallah. 126. Oynuyor oynuyor seçiliyorsunuz. Ya öf ben bir seçilemedim ya. Yolla bizi hadi. Ben biliyorum ne yapacağımı. Nasıl dayanıksızdır. Çatılara çıkmam gerekiyor. Ya asit yollayacağım. Deprem. Meteor. Ay meteor yolluyor. Hadi şunun altına saklanalım. 7. Ya meteor kısa sürdü arkadaşlar. Meteor kolay. Geçtim bunu. Survivor. Ne? Hop asit. Asit niye yağdırıyor? Daha kapalı bir yer yok muydu? Öldük kardeşim. Doğalgazı açın. Hadi 9. Öldük kardeşim. Asit asit. 4 3. Ya. Ya böyle bir şanssızlık olamaz. Ya böyle bir şanssızlık olamaz. Böyle bir şanssızlık olamaz ya. Nerede o yapan? Ya bir kere de ben seçileyim. İki tur yapacağım. Aa, pro parkur yapamadım. <laughs> Hadi.
Kendi iniyor otomatik herhalde. Kendi çıkıyor herhalde. Aa, gebermek gerekiyordu. Son çare gebermekti. 4 player survival. Ya bu oyun zor arkadaşlar. Bir round daha yapacağım, bitireceğim. Hadi ben seçerim inşallah. Ya 19 saniye. Hadi. Pro parkur gücü. Abi ne yapacağım? Pro. Pro dayı beni öldürttürdün. Gıcık. Ya. Hadi ne seçilecek? Islak deniz mi? Aha, benim seçtiğim. Hadi ben seçileyim. %7 şansım var. <gasps> Arkadaşlar ben seçildim. Yeah. Aha, ben seçildim. Yediniz şimdi. Of, makinelere bak. Zaten ben bunu video yollayacağım felaketinizi. Asit yağmuru yapacağım. Aha, yediniz şimdi. Tsunami, portal, Black. Kare bitti. Hadi. Bu nasıl bir şey bu? O. Yediniz şimdi. Yediler bunlar. Ya 8 bile. Bulut ne? Black hole ne? Nerede? Aa, yediniz. Çektim seni. Aa, aa, aa. Her şeyi çektim. Nereye çekiyor? Kara delik gitti. Kara deliğin şansı bitti herhalde. Kara delik bitti. Aa, yediniz. Tornado mu yollasam?
Tornado. Tornado yedireceğim. Hop şuraya şuraya. Aha. Kaçacak yeriniz kalmadı. Aa. Şuraya. Şuraya şuraya. Hop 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 hop. Tornado yaptım arkadaşlar. Şunu kesin bari. Tamam. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Kanalıma gidip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.